Başladı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Mete ile eFootball oynuyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Bugün yüzümüzü görmüyorsunuz.
Evet.
Nedeni yok. Şimdi eFootball'dan maç yapacağız. Ama ama takım olarak oynayacağız. V S atmayacağız yani. Hemen girelim.
Ben de bu arada bir yandan diğer konsoldan oynuyorum.
Evet. Evet. Ee, bu ne? Oda mı yaptın? Ha. Ben kurayım mı?
Kur.
Hemen kuralım. Evet.
Arkadaşlar bu arada artık bu kanal ben ve Batu'nun ortak kanalı.
Evet.
Yani eskisi gibi böyle, gibi öyle e, Batu ayrı kanallarda olmayacağız.
Ayrı kanallarda oynamayacağız.
Benim tabii yine ayrı bir kanalım olacak ama onu kullanmayacağım.
Artık böyle bazen böyle ilkbahar falan olduğunda
E, çalım videoları gelecek, şut videoları gelecek.
böyle sahilde
Bir sürü istediğiniz video gelecek.
böyle sahilde şut falan çekeceğiz.
Yorumlara yazarsınız. Evet.
Davet ettim. Ha, geldin mi?
Gel.
Emin misin? Heh. Hadi gidelim. Evet. Bir de bir kamera lazım ya.
Evet ya, GoPro alırız.
Evet alırız. Yılbaşı hediyesi.
<laughs> Yılbaşı geçti oğlum. iki bin yirmi altı için yılbaşı hediyesi. on iki ay var. on iki ay sonra GoPro'muz olacak.
Oy on bir buçuk.
Tamam, on bir buçuk.
Evet, en iyi oyuncularımız.
Evet, kuleye geçebiliriz.
<laughs> Geç geç.
İleri de şunu. Ya ne yapayım?
<laughs> Eh, tamam. İleri. Kadromuz yakmıyor. Bu Bellingham. doksan iki mi? Heh. yüz bir gel bak.
Maradona'yı koy.
Maradona'yı oynatacak yer yok. Öyle bir takımımız var.
Müthiş.
Şöyle yapıp ondan sonra e, oraya ne koyabiliriz? Sol beke.
Bak bunu koyabiliriz.
Sol bekte Rüdiger oynuyor yani. Acayip iyi.
Rodriguez.
Şöyle bakalım, sol bekte oynayan yok. Acayip iyi. Sol bekte oynayan olmadığına göre e, yapacak bir şey bulamamaktayız.
Ne yapıyorsun oğlum? Ronaldo'yu kaleye mi koy? Ronaldo'yu adam sağ kanata koyuyor ya.
Tamam, böyle işte.
Müthiş.
Sol bekimiz de Rüdiger ama olduğu kadar.
yetmiş dokuz oynuyor oğlum adam. altmış yedi mi?
Böyle.
Heh.
Ortaklaşa kontrolleri. Ortaklaşa modunda pre oynarken pres iste gistal. Trendyol Süper Lig.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere iyi bir akşam diliyorum.
Puma. Fenerbahçe versus Fenerbahçe.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz.
Bundan sonra e, biz bir şey demeyeceğiz.
Tam ışıkların altında şiir gibi bir tablo.
E, spikeri dinleyeceksiniz.
Evet.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Pas gel. Gel.
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor.
Gel aradan. Evet.
Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Hadi baskı baskı.
Oğuz Aydın. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Depara kalktı.
Hadi hızlı.
Gel.
Cristiano Ronaldo bitirmek istiyor.
Uy kaleci.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, korner. Kim kullanıyor?
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Mete. İçerideyim, Ronaldo'yum. Rövaşata'da bekliyorum. Rövaşata.
Kafa topuna çıkıyor.
Rövaşata.
Öz koltuktan bir deneme.
Daha çok açayım sonra açayım.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
O da rövaşata çekseydi belki. Çekerdi aslında.
Gel.
Bale
Pas at.
Gel.
topu geri alıyor.
Ronaldo.
Batu kayıtta mıyız? Kayıttayız diye mi böylesin? Neden böyle birazcık şey oynuyor?
Pedri ayağını koyuyor.
Heyecanlanırken yapalım.
Ben kötü oynuyorum. Evet.
Diş oynuyorsun.
Neymar.
Hı.
Fırsatı değerlendirip vurdu gönderdi.
Gel. Güzel.
Kötü oynuyorum.
Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Ters abi ben bir şey demiyorum.
Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Anlatılır.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Evet.
Evet.
Güzel atmış ama. Baksana.
Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor.
Baskı yapıyoruz.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
İnce oynadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Neymar. Ortasını açtı. Müthiş orta.
Top kalecide.
Gel.
Tehlikeli bir vuruş.
Pas attım. <laughs>
Çok da korktuk diyemeyeceğiz.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Evet, Özgün evim tam. Herkes yapmaz oradan.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta bir sıfırlık skor var. Foden.
Hadi.
Evet.
Messi.
Baskı.
Etkileyici bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır.
Evet.
Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Ronaldo başladı. Şimdi Mete Merkovic.
Karşılaşma bambaşka bir hale aldı.
Evet, gol attı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken
Evet.
Özgün evin tam arkadaşlar.
savunmada uyuyakaldılar.
Söyleyeyim.
Foden. Taç kullanılacak.
Thanos.
I'm Legend Times.
Van Dijk.
Pısık.
Gel pısık.
Bale. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Pas. Cristiano Ronaldo.
Tehlike yaratabilir.
Neymar. Neymar ilerledi. Neymar.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Baskı yapın. Baskılı hadi.
Gel.
Defansif at.
Taça çıkıyor.
Evet, pasını gördünüz. Tam ayağını attı. Evet, defansif oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere defansif.
Foden, Messi,
Baskı.
Şut çekiyor.
Ama ha.
Daha iyisini yapabilirdi.
O da bunun farkında. Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Evet. İleri doğru zıban.
İndirdi. Şimdi soldayım, Neymar'ım.
Belli ki risk alacak havada değil.
Tekrar deneme şansı doğdu.
Oyun havasında.
Valverde tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Futbol oynuyoruz ya, ondan dolayı. Pedri baskı. Adam boşta ha.
Bellingham ağır baskı meyvelerini verdi. Cristiano Ronaldo çok güzel gördü. İyi vurdu.
Domates meyve midir, sebze midir?
Arkası gelecek mi?
Oo!
Gol Messi.
Karmaşık planları inadın ve azmin eseri.
Domates meyve midir, sebze midir?
Domates çekirdeği var mı?
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Küçük küçük.
O zaman var yani yine de. Meyve.
Tamam.
Sebze midir?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar doğru cevabı yorumlara yazarsanız seviniriz.
Ve ilk devre tamamlandı. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor. İki takım da birbirini eşyalı görünüyor.
Evet. İkinci yarıya başlayacağız şimdi.
İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol
Bence biz net daha iyi oynuyoruz.
Gel.
gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Gel.
Geldim. Pasa bak.
Fenerbahçe devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor iki bir. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz.
E, adam bomboş gibi.
Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı.
Heh.
Gel.
Cristiano Ronaldo topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Çok güzel. Evet.
Attım önüne.
Aşırtıyor ve top ortada.
Ne oluyor?
Gel.
Yola devam ediyor. Şansını deneyecek ve top noktaları çıkıyor.
Orta açıyorum. Orta açtım.
Bir kez daha.
Vuruş.
Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Kimdi o?
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Marquinhos. Başladı. Baskılı. Çıkar o.
Robertson.
Çıkmadı.
Açık ol.
Oğuz Aydın. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Önemli bir müdahale. Çok uzağa gitti, yakalayamadı.
Oy kontrol. Anthony kontrol.
Ben uzun toplara çıkıyorum.
Ne?
Uzun toplara çıkıyorum. Ne atayım?
Tamam.
Aşırtma geldi. Güzel yakaladı.
Gel.
Messi, Messi
Vites yükseltiyor.
Ya yerden at.
ortasını açtı.
Yerden at abi, yerden at.
Donnarumma zorlanmadan kontrol etti.
Yerden atsam önünde bir sürü adam var. Yerden atabilecek pozisyon mu var burada?
Atarsın oğlum geri geri.
Robertson. Tempo yükseltebilirler. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Bravo.
Arkaya aşırttı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Bir de onu dokunamadı ya.
Alexander Arnold. Foden. Güzel bir pas geldi.
Baskı. Koş.
Messi.
Güzel. Hadi.
Gel.
Topu uzaklaştırdı.
Ya. Vur.
İyi yolladı. Vururken aklında bunun olduğunu hiç
Adam boş kaleye kaç.
Harbi.
sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Fenerbahçe hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Gel.
Ve atakları şimdilik sona erdi. İler güzel vurdu. Evet, bir fırsat daha.
Attım.
Top sert bir vuruş.
Ya ne oluyor?
Farkı arttırmaya yönelik kararlılıklarını ortaya koyar cinsten bir hücum. Hiç tereddüt etmediler.
Gel.
Hadi. İçeri. Güzel.
Neymar şut mu geliyor?
Pas.
Lan ne var?
Ya of, onu da atma ya.
İki bir andı ama paçayı kurtardılar.
Adam bir kontrol ediyor, kaleciye atıyor.
Yine kötü müdahale.
Ben anlamadım ki.
Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Olmadı. Topu kaptırıyor.
At ya.
Harika bir pas. İlerliyor.
Çekeceğim. Atacağım onu bir yerden.
Geri yolladı. Bitirebilir mi? Ve top sahipsiz kaldı.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek
Sanki orada atacağım da. Önümde otuz sekiz
Oğlum pas
mesafe oldu.
tane adam var.
vereceğim sandım. Çok güzel.
iki bir yendik.
Ve maç bitti. Fenerbahçe öyle ya da böyle galibiyete ulaştı.
Bitti.
Oldukça zorlu bir mücadele oldu ama kazanmayı
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
başardılar. Messi maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Bugünkü performanslarıyla mutlu olmalılar. Yüksek gayret gösterdiler ve sonunda da hak ettikleri galibiyeti almayı başardılar.
Arkadaşlar e, şu an bu videoyu on beş Ocak'ta atıyorum.
Yani direkt attığım gibi izleyenlere karşı iyi geceler demek istiyorum.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Saat yedi, yedi, sekize çeyrek var ama. Yani bu saatte uyuyanlar var mı oğlum?
Yine de
Ben on ikide falan uyuyorum.
ben onda.
Ha.
Okul günleri dokuzda buçukta, dokuz buçukta falan.
Benim hep hiç değişmiyor. Hepsi on iki.
Benim en geç gece bir buçuk.
Benim en geç ee, iki üç.
Tamam.
iki üç arası.
Ben geceleyin iki üç arasında uyanıyorum, altıma yapıyorum.
Arkadaşlar neden?
Gece üç saat bakıyorum, gece üç.
Arkadaşlar bu arada e, şey yaşınızı, isminizi yorumlara yazarsanız size bir sürpriz olacak isminizle alakalı. Biz Batu'yla aklımızda var. Videodan sonra ben de Batu'ya söyleyeceğim.
Evet.
Yorumlara isminizi yazarsanız, yani yoruma bir tane nokta bile yazsanız isminiz zaten görünüyor.
Evet.
O yüzden isminizle alakalı bir görsel şölen yapacağız Batu'yla. O zaman abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi geceler ve görüşürüz.